Merhabalar efendim. Cuma gününün önemi, ehemmiyeti. Hakikat Kitabevi yayınlarından Tam İlmihal Saadet-i Ebediye, Namaz Kitabı ve İslam Ahlakı kitabında buyuruluyor ki, sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cuma fakirlerin haccıdır ve müminlerin bayramıdır ve gök ehlinin meleklerin de bayramıdır ve cennette bayram günüdür. Günlerin en iyisi, en şereflisi Cuma'dır. Yine sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, Cuma günü iyiliklerin hazinesidir, güzel şeylerin kaynağıdır, menbaıdır. Yine bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, Musa aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi bana cumartesi gününü verdin. Muhammed aleyhisselamın ümmetine hangi günü vereceksin? Allahu Teala buyurdu ki, vahyen cuma gününü vereceğim onlara. İlahi, cuma gününün kıymeti, sevabı ne kadardır diye sordu Musa aleyhisselam. Cuma günü yapılan bir ibadete, cumartesi günü yapılan yüz bin ibadet sevabı vardır buyuruldu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam, Ya Rabbi beni Muhammed aleyhisselamın ümmetinden eyle diye dua etti. Kur'an-ı Kerim'de Cuma gününü bildiren ayeti kerimeyi getirince Cebrail aleyhisselam dedi ki, Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, Musa aleyhisselamın ümmeti eğer Cuma gününün kıymetini bilselerdi, buzağıya tapmaktan, Yahudi olmaktan kurtulurlardı. İsa aleyhisselamın ümmeti de bilselerdi Cuma'nın kıymetini, Hristiyan olmaktan kurtulurlardı. Yine bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, Cuma günü geldiği için sevinen bir kimseye, bir mümine kıyamete kadar her gün o kadar sevap verilir ki adedini Allahu Teala'dan başka kimse bilmez. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Cuma günü vefat eden müminlere şehit sevabı verilir ve kabir azabından onu korurlar buyuruldu. Hadis-i şerifte Cuma günü sabah namazından önce üç kere Estağfurullahel azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh okuyanın ve anasının babasının bütün günahları affolur buyuruldu. Allah'a emanet olunuz efendim.